Herkese merhaba, SAHIN kanalına hoş geldiniz. Şu an Grand Theft Auto Vice City Definitive Edition'ı test ediyorum. Bir önceki San Andreas videomda anlatmıştım durumu. Şu an umarım Vice City iyidir. Fortsetzen yazıyor, yani devam edin yazıyor. Ben Vice City'ye hiç girmedim. Benim ortanca kardeşim girip oynamıştır, bilmiyorum neler yaptı. Ama ben Vice City daha hiç açmadım. Dediğim gibi oyun ilk çıktığında aldım ama hiç vaktim olmadı. Hatta bilgisayarıma indirebilecek bile vaktim olmadı. Hatta size şuraya da göstereyim. Mesela şu an burada bu farming oyun duruyor. Bunu en son story'sinde paylaşmıştım. Bak bunları bile daha indirmeye e, vaktim olmadı. Ciddi anlamda vaktim olmadı. Şu an bu oyunlar bir haftadan beri sol tarafında duruyor. altmış euroya yakın para verdim ama daha hala indiremedim. Oynamak da istiyorum. Hatta traktör için direksiyon seti de falan sipariş ettim. Neyse, bu konumuz bizim değil. Bugün Grand Theft Auto Vice City şimdi Remake te, e, Definitive Edition'ı e, test edeceğiz. San Andreas'ı test ettik. Bayağı beni hayal kırıklığına uğrattı. Umarım Vice City de iyidir. Umarım Vice City iyidir. Artık korkuyorum. Ya korkma nedenim şu, bu oyunlar aslında hani klasik old time'a, yani bunlar devasal oyunlardı. Bizim Vice City ben ilk başta internet kafede hatırlıyorum. Türkiye'de oynamıştım. İnternet kafede. O zamanlar orada böyle araba modları falan yapmışlardı. Vice City ben internet kafede oynadığımda internet kafe resmen aşık oldum o internet kafeye. Böyle resmen e, ya ben ilk e, PlayStation birde zaten babam bana bir tane PlayStation bir almıştı. G T A iki oynamıştım ben. Hani o yukarıdan bakan. İlk benim G T A'la tanışmam bu oldu. Sonra da e, uzun zaman aradan sonra Türkiye'de G T A Vice City Türkiye'de internet kafede oynadım. Ankara'da. Ve o günden beri G T A'nın böyle e, tam bir hayranıyım. E, öyle de Vice City'de tanışmış oldum. G T A üç hiç oynamadım. Şöyle yapalım. Bunun e, radyo aus. Ha, radyoyu kapatalım. Vice City biraz daha e, bak araba araba sesi aynı. Hani e, araba sesi aynı.
We interrupt your programming with a message from Data. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Gaza basıyorsun.
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated five Caribbean
Şimdi radyoyu falan değiştiremem. Bak burada bir hata var. Şimdi radyoyu kapattım. Daha yeni radyoyu da kapatmıştım ama birdenbire radyo açıldı geri. Birisi konuştu. Um, evet şu an araba modu falan iyi. Bir polisle falan çalışmaya falan girelim.
You idiot.
Üf, G T A San Andreas'a bakarak da sanki biraz daha... Lan!
Damn it!
No. Arkamdan geliyorlar.
That asshole's mine.
Ne yapıyor ya bunlar?
I've heard it all before, pal.
Bak kafasına dahi sıktım. Hemen gelmedi.
You're under arrest.
Arabaya binsene. F'e basıyorum şu an, arabaya binmiyor. Şimdi bindi.
You damn.
Evet. Alarmı kapat. Ya G T A Vice City'de e, G T A Vice City'de öyle e, düşündüğüm kadar şeyi almadı. <coughs> Ha. Siz de görün. Açık konuşsam Vice City'de e, düşündüğüm puanı veremeyeceğim. Ya çok hatalar var oyunda ya. Aşırı derecede hatalar var. Bu hatalar niye hani bu hataları niye yaptılar ben onu bile anlamış değilim. Ciddi anlamda çok hata var. Hele şu araba sesi beni benden alıyor. İn bakalım şu. Yanma sesi bir tuhaf geldi. Patlamaya bakalım. San Andreas'taki ile buradaki patlama neredeyse birebir aynı diyebiliriz. Um, değişen bir şey yok. Şu an çıktım bir anda hiçbir tane polis yok. Orada var bir tane deli gibi geziniyor. Ben ayrıca yeni bir tane kedi aldım. Ee, o geçti hemen. O kediyi e, dövün, yani dövmüşler o kediyi. Ee, e, kötü e, şey yani seksüel e, istismara da uğramış bir kedi.
I really think there must be some mistake.
Hatta onunla ilgili de bir tane videom var. Onu da yakın zamanda YouTube'a koyacağım. Göstereceğim size hangi kedi olduğunu. Onu da yakında e, görürsünüz. Arkadaşlar ne diyeyim ben şimdi bilmiyorum. Yüzme şeyi yok değil mi G T A'da? Yüzemiyorsun G T A Vice City herhalde.
As boring as the other guy.
Ama şunu diyebilirim, öyle çok e, anlı şanlı oyun değil. Ya ben hatırlıyorum bu yolları falan, eskiden G T A Vice City Kurtlar Vadisi modu indirmiştim. X beşte falan gidiyordum var ya, of. İnsan böyle bir eskiye git, gitti gidiyor yani, ama bunlar yüzünden insan eskiyi de geri. İnsan eski şu an daha da çok özlüyor. Çünkü yaptıkları şu an bu oyun var ya, ciddi anlamda bok gibi ya. Hemen bunun neresini şu an? Yani ben bu oyunu ben bu oyunu ayrıca şu görüntü San Andreas'ta da vardı. Şu an burada da var. Herhalde kopyalayıp yapıştırmışlar. Kopyalayıp yapıştırmışlar. Kopyalayıp yapıştırmışlar. Hiç e, yeniden bir şey yapmamışlar. Hani San Andreas için şunu yapalım, Vice City için şunu yapalım. Öyle bir şey yok. Dediğim gibi kesin bu bir e, ticari düşün, e, düşünme. Bu bildiğiniz bir ticari düşünme. Yani adamlar bildiğiniz demiş ki biz G T A altıyı yapıyoruz ama bu inf-, enflaks, enflasyon, korona, farklı problemler yüzünden işçiye verdiğimiz paralar, farklı elektrikti, işti, şirketti falan, o paralar çok olduğu için size bu oyunu öne sürüyoruz. Siz bu oyunu alın, bize daha da çok para yatırın ki biz o parayla devam G T A altı yapabilelim. G T A altı çıktığında da biliyorsunuz herkes kapış kapış edecek ki G T A altı bize yine güzel para getirsin. Düşünce birebir bu. Çünkü böyle bir oyuna para verdiğime yazıklar olsun. altmış euro para verdim. altmış euro para verdim. Oynadığım oyun şu an beni ciddi anlamda sinirlendirdi. Bok gibi diyebilirim. İğrenç diyebilirim. Hayalimdeki, o eski hayalimdeki G T A Vice City'yi hiç andırmıyor bile ne. Açıp şu an onu daha daha şu an açıp eski G T A Vice City'yi saatler boyunca oynayabilirim. Açık konuşayım. Ama bu Vice City'ye şu an oynayacak, e, keyfim de yok. İğrenç diyebilirim. Sadece güzel görüntü. Böyle renkli menkli falan daha da güzel görüntü. Ama gerisi iğrenç diyebilirim. Ciddi anlamda. Yani oyun batırmışlar oyunu. Açık konuşuyorum. San Andreas da Beklediğim şeyi e, bana vermedi. Vice City de aynı şekilde beklediğim o düşünceyi vermedi. Şu an tek ümidim G T A üç diyeceğim. Umarım G T A üç iyidir. Çünkü G T A üç daha da eski. Belki G T A üçte daha da bazı şeyler oturmuştur. Ama Vice City de aynı şekilde beni, dediğim gibi altmış euro para verdim. Bu oyuna altmış euro değmez. otuz euro bile değmez. on dokuz doksan dokuza bu oyunu aslında öne süreceklerdi. Ciddi anlamda burada açık konuşayım, bizi dolandırmışlar. Yani bizi güzel dolandırdılar. Öne sürdükleri ürün bok gibi. Yani şunu düşünmeniz lazım. Markete gidiyorsunuz. Bir kilo elma istiyorsunuz. Size veriyorlar ya da pazarda. Siyah bir poşetin içine bir kilo elma koyuyor. Eve getiriyorsunuz. Elmaları alıyorsunuz. doksan, yüzde doksan beşi hep çürük. İçinde böcek. Elmanın başı farklı. Rengi sonra farklı. Birisi çürük. Alttan kesilmiş falan. İnsanın siniri bozuluyor. O verdiğiniz paranın çöp olduğunu biliyorsunuz. Geri gidip iade de edemezsiniz. Sadece mail yapıp repo, hani, e, işte ne diyorlar buna, feedback yazıp ne bileyim onu bunu yapabilirsiniz. Amına kodumun oyunu altmış euro değmezdi. altmış euroya gidip kedilerime mama alsaydım daha cazip olurdu diyebilirim. Şimdi G T A üçe gireceğiz. Bakalım G T A üç nasıl?